Herkese hayırlı günler. Merhabalar.
Size çok kötü bir haberim var.
Evet, kesinlikle çok kötü bir haber. Daha doğrusu aslında iyilik yapmaya çalıştık. Kayınvalideme ben Muhammed'i bıraktım. Orada uyuttum. Tam oradan gelirken, bak şöyle bu kenardan böyle gelirken yaşlı amca şeylere dolmuş, böyle düşmüş. Kızı kaldırmaya çalışıyor.
Ola,
Kaldıramadı. Sonra dedim ki yardım istiyor musunuz? Hemen koştum ben zaten.
ola ben de
Baktım orada düşmüş, kana karışmış adam. Yaşlı ama, yaşlı adam. Sonra kolları böyle kan içinde olmuş. Alnı bayağı kan geliyor. Dedim hemen yardım ettim. Sonra kaldıramadık. İki kişi bile kaldıramadık adamı.
arkadaşlar kar,
Yaşlı dedeyi. Dur.
kalbim valla kanılardan ben korkuyorum.
Serra biraz korktu.
Bir de kalbim güm güm atıyor.
Motosikletli bir çocuk geçti de ondan da yardım istedik. Hemen geldi. Sağ olsun kaldırdık adamı da. Biraz böyle tampon falan yaptı.
Karpor karpor.
Kızı yardım istedi. Annesi de yaşlı. Çok dua ettiler.
Annesi yaş.
Yani ben sandalye falan getirdim, oturtturduk.
Babası babası annem babası
Ay adam şey yaşlı, böyle sesi de çıkmıyor. Hani yaşlı dedeler olur ya, böyle sesi çıkmaz böyle.
onların
Bebek gibidir. Aynen öyle. Ben dedim ki yalnız bırakmayın dedim adamı dedim. Daha dedim bu adam dedim hani babanızı daha yalnız bırakmayın dedim. Kız da dedi ki zaten yalnız bırakmıyorduk da dedi.
düştü yanlışlıkla denge.
Hemen ben bir içeri gidip geldim dedim, bahçeye dolmuş. Hemen böyle bahçede şey böyle kesmişler. Adam oraya düşünce o keskin yerler adamın koluna girmiş, alnına girmiş. Ama kolları bayağı kandı. Hep böyle nasıl diyelim.
Anne. Anne.
Dur.
Köpek tanıyan köpek geldi.
Kolları hep soyulmuş. Hep oralara girmiş böyle çıtalar, böyle kestikleri odun parçaları adamın. Ay umarım bir şey olmaz. Alnına baktım ama öyle yarık yoktu. Dedim ki ambulans çağıralım isterseniz dedim de. İşte kız da panik yaptı biraz. Eşi de yaşlı. O da panik yaptı. Baktım kadıncağız ağlıyor.
Allah'ım ben de anne.
Üzüldüm ya. İnşallah bir şey olmaz ama sadece soyulmuştu. Tampon yapıyorduk havluyla. Serra da ben korkuyorum deyince yürümeye başladık işte, çıktık oradan.
Anne kalbim Anne korkuyorum ben böyle kanlar.
Hemen yolun kenarındaydı. Yolun kenarında böyle evleri var.
Anne. Anne ben böyle kanlardan korkuyorum. Kalbim güm güm atıyor.
Evet kızım korkma. Korkma, bir şey olmaz.
Birisine bir şey olacak diye, ölecek diye korkuyorum.
Ölecek diye korkuyormuş benim kızım.
Vallahi kanları.
Tam böyle videoyu başlatacaktım. Vlog çekecektim. Tam çekme anında yardım istediler. Ben de zaten hemen koştum.
Zaten ay, insanları anne insanları
Hani ne oluyor burada diye. Kız kaldıramıyordu babasını yerde.
anne insanlara yardım etmek lazım.
Tabii ki de. Neyse inşallah iyi olur adamcağız ya.
Olur.
Ben de kötü oldum. Ne oldu dedim böyle. Adam bahçeye dolmuş.
Anne, anne. Hala benim kalbim hala atıyor. Geçmedi.
Tamam yok kızım korkma.
Onun korkuyorum ki işe gitmeseydik.
Ben de şimdi annemle buluşacağım. Annemle Carrefour'a gideceğim. Biraz dedik orada oturalım dedik. Muhammed Taha'yı da işte uyuttuk. Serra da rahatsız rahatsız bizle gezmek istiyor. Anne ben de geleyim dedi. Ben de tamam dedim.
Evde havasız kalamam. Hava almam lazım evde.
<laughs> Havasız kalamam diyor. Neyse artık biz de böyle gidelim. Annem yürüyerek gelecekti bakalım Carrefour'un oraya.
Carrefour neresi? Ha, oyun alanı mı?
Hı hı, orada.
Anne orada oynuyor.
Annem geliyor ama yorulmuş belli. Dedim ki dolmuşla gel dedim. Ama maalesef dolmuşla gelmedi. Ben sana dedim ki dolmuşla gel, niye gelmedin ki? Ha?
Yakın sandım, yoruldum yine.
Tabii yorulursun.
Terledim. Bir de habire doğru gelirken köpek gördüm, hep korktum.
İyi be. Neyini
İki tane köpek gördüm ama adamların peşinden gitti, onları saymıyorum.
Serra hadi kızım.
Ay.
Tamam.
Biz böyle yürüyelim biraz. Gidelim Carrefour'a oturalım.
Ben de oyun oynayacağım.
Serra'yı oyun alanına koyalım.
He he.
Siz de başınıza dinlersiniz.
Biz de tek başımıza dinlenelim.
He he.
O benden de kurtulursunuz.
Ha, Serra'dan da kurtuluruz biz canım.
<laughs> Evra.
Değil mi Serra? <laughs>
Ben de sizden kurtulurum.
Aha az bak.
Ben de sen kurtulurum diye.
Anam anam.
Bu Serra çok beter bu. Ne yapacağız bir kızı biz?
Semra sen niye?
Anne bak.
Annem bizimle asansöre gelmek istemedi.
Çünkü o asansörden korkuyor.
Çok korkuyor asansörden. Biz de Serra ile beraber gidiyoruz şimdi yukarı.
O çünkü hemen.
Şimdi annem iki kat çıkacak böyle.
Biz hemen geldik.
Şimdi çıktı geliyor. Yoruldun işte bak, biz 2 dakikada çık. 2 dakika bile almadı.
Ya hava korku olmaz.
Niye korkuyorsun? Hayır yani kalsak bizi çıkarmayacaklar mı?
Millet sesim bile duyuyor, bizim babasına yok.
Kız niye sürekli asansörle inip çıkıyor millet?
Yapanik atak var. Ha.
Asansör bozuk değil ki.
Bizi çıkarırlardı.
Korkmazsa nerede orada mı çocuk?
Biz böyle oturduk. Şimdi yemeğimizi yiyoruz. Çok acıktık. Gerçekten ben sabah kahvaltısı yapmadım. Annemle bugün buluşacağım diye. Bugün ayrıca ben Muhammed Taha'yı da kalp doktoruna götürdüm. Onun 6 ayda bir kontrolü var. Benim küçük oğlumun kalbi delik doğuştan. 2 tane deliği var. Ve kapanmamış. Hala devam ediyor. Şimdi bir yıl sonra gelmemi söyledi. İnşallah geçer, bilmiyorum. 6 ayda bir kontrole gidiyoruz. İşte bu sabah da gittim saat 11-12 gibi. Öğleden sonra da annemle buluştum. Erken gideyim, erken annemle buluşayım diye. Bizlere afiyet olsun.
Deden odası bak.
Şimdi biz annemle eve geldik.
Deden odası.
Annemin evine evdeyiz.
Deden odasına bakıyor.
Çok yorulduk. Acayip bir şekilde yorulduk. Şimdi Sara üstünü giy kızım, altını.
Bak. Yürü git.
Şimdi su faturası, yani su faturası değil, su kartını dolduracağım. Anneminkini, benimkini. Sonra oradan kayınvalideme geçeceğim eve.
Kendine bak bunları. Kendine.
Böyle bir gün geçirdik artık. Güzel bir gündü. Günler de herhalde kısaldı. Hemen akşam oldu. Ben de anlamadım. Böyle gezerek böyle biraz anneme geldik. Evet, bir vlogun daha sonuna geldik. Her şey için çok teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için, yorum yapıp beğeni yaptığınız için, like'larınız için çok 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 teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.